Kanat takviyesi düşünen Fenerbahçe'nin görüşmeye başladığı oyuncular arasına Christopher Nkunku da girdi. Chelsea'deki geleceği belirsiz olan ve ayrılması gündemde olan Fransız oyuncu için Sarı Lacivertliler menajeri Pini Zahavi ile temas kurdu. altmış milyon euroya alındı. Chelsea'nin beklentisi Nkunku'nun yıllık on iki milyon euroluk maaş yükünden kurtulmak. Bu yüzden R B Leipzig'den altmış milyon euroya aldığı Fransız yıldızı kiralamaya sıcak bakıyor. Çünkü iki bin yirmi dokuza kadar sözleşmesi olan Nkunku için hiçbir kulüp bonservisini almayı planlamıyor. Bu yönde bir girişimi yok. kırk bir maçta dokuz gol dokuz asist. Fenerbahçe'nin Zahavi ile yaptığı görüşmede konuşulanlar Nkunku'nun maaşının yarısı olan altı milyon euroyu karşılamak. Geri kalanını Chelsea'nin karşılaması. Nkunku aslında bir forvet arkası oyuncusu. Ancak P S G'de sol bek olarak yetişti. Leipzig'de de sol kanat oynadı. kırk bir maçta dokuz gol attı. dokuz asist yaptı. Inter teklifi reddetti. Bu arada La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Chelsea, Nkunku için Inter ile temasa geçti. Ancak İtalyan ekibi Ademola Lookman transferini takip etmeyi tercih ederek Nkunku teklifini reddetti. Nijeryalı kanat oyuncusu Lookman için Atalanta'nın da görüşmeleri var.